Guys. Karnım acıktı, yemek yap da yiyelim.
Yemek falan yapamam. Zaten yemek yaptım. Zaten yedi. Canım çıktı bulaşık yıkaya yıkaya. Daha halen yemek yiyecek.
Altı üstü bir tabak yemek istedim be. Etmedik laf bırakmadın. Ben kendim alır yerim.
Hele bir mutfağa gel de ben sana ne yapıyorum. Bir de bulaşık çıkartacak ya bana.
Bir yemek vermedin ya. Kendim alır yerim ben de. Sana mı kaldı?
Bulaşık yıkamaktan zaten canım çıktı. Sen gene mi bana bulaşık çıkartacaksın? Daha yeni yedin hem.
Altı üstü bir tabak be.
Ben sana ne dedim? Ben sana demedim onu alma yerinden demedim mi sana? Bırak onu yere çabuk.
Aşkım bir tabak.
Hayır, bırakıyorsun. Daha yeni yedin hem neren acıttı?
Acıktım ama. Bebeğim şimdi ben acıktım. Aşkım bir, bir tabak dedim aşk.
Bir daha yapacak mı? Yapacağım bir daha.
Aşkım bir tabak.
Yapacağım mı bir daha?
Bebeğim bir tabak.
Bir daha görmeyeceğim.
Bir tabak bebeğim bir tabak.
Yastıkla kapatıyorlar her yerini. Aa!
Bir tabak aşk.
Bir daha göreceğim mi? Görmeyeceğim bir daha.